İstemeyi de aklımdakileri paylaşayım istiyorum. Bu YÖK Başkanı dün radikalle çıktı, bugün sola çıktı, rahatsızım falan diye.
Tamam abi.
Ben buna bir vurayım mı ya?
Ya sen vurursan yanlış anlaşılır abi.
Ama kardeşim yani neden rahatsız oluyormuş? Hayatında YÖK başkanlığı mı görmüş eşek herif? Ne oluyor ya?
Ya işte hemen senin adını şey yaparlar abi. Benim derdim o yoksa.
Ama yani çok rahatsızım yani.
Para. Haklısın abi. Dengesiz bir.
Yani neyin rahatsızlığı var yani? Yani onu biliyorsun, ipucunun nereye gittiğini biliyorsun. O kimin kuklası.
Tabii. Hı.
Onun için rahatsız yani, en azından şu dünkü radikalde birinci sayfaydı görüyorsun manşette. Bugün de solda var.
Bilmiyorum abi. Senin kararın. Ben sen lütfen bak.
Görüyor mu? Büyüğümüz görüyor mu bunları?
Bilmiyorum. Konuşurum. Gösteririm yani.
Yani ben buna herhalde yarın Hasan beni çağırıyormuş galiba 11.30 diye. Gelirim de gelince de ben söylem yani bize söylemeyecek bir şey değil ama sen de bir şekilde bak şuna.
Hı, tamam. Tamam.
Dünkü radikalle bugünkü şey.
Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi.
Yani en azından kulağını sen çek, birisi çeksin yani oradan.
Tamam. Tamam abi.
Hadi.